Edinilen bilgiye göre Ankara'nın Yenimahalle ilçesi Yuvaköy mahallesinde yaşayan 37 yaşındaki Yaşar Ç., aralarında boşanma davası olan 38 yaşındaki eşi Zülfü Ç. ile tartıştı. Tartışmanın büyümesi üzerine Yaşar Ç., eşi Zülfü Ç'yi birden fazla yerinden bıçaklayarak öldürüp sevk ve idaresindeki araçla olay yerinden kaçtı. Tartışmayı duyan komşuların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Zülfü Ç'nin öldüğü belirlenirken polis ekipleri zanlının yakalanması için çalışma başlattı. Yenimahalle ilçesi Yuvaköy mevkiinde boş bir arazide otomobil içerisinde patlama bilgisi alan polis ekipleri katil zanlısı Yaşar Ç'nin içinde bulunduğu LPG'li otomobili patlatarak intihar ettiğini belirledi. LPG'li aracın patlamasıyla beraber araç ve içerisinde bulunan katil zanlısı Yaşar Ç. yandı. Katil zanlısı Yaşar Ç'nin ve karısı Zülfü Ç'nin cenazeleri Keçiören Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.